Erişilebilir iPhone'cular takipçileri yirmi altı güncellemesi yayınlandı. Telefon uygulamasının arayüzü değişmiş, filtre seçenekleri gelmiş. İlk olarak sizlere birleştirilmiş filtre seçeneğini anlatmak istiyorum. Hızlı arama, yeni adıyla favoriler, üst tarafa eklenmiş kare kutucuklar halinde görünüyor. Alt tarafta aramalar var. Üst tarafta düzenle seçeneği var. Düzenle seçeneğine girdiğinizde fotoğraflarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Favorilerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Seç seçeneğine girdiğinizde sizi arayan ya da aradığınız kişileri seçip silebiliyorsunuz. Alt tarafta
Seçili, aramalar, tab, bir, kişiler, tab, iki, klavye, tab, arayın, tab, dört eğik çizgi dört.
buraya girdiğinizde aradığınız ya da sizi arayan kişileri yazarak kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Diğer filtre seçeneklerine bakalım.
iki. Filtre, düğme. Klasik, düğme. Seçili, birleştirilmiş, düğme. Seçili, aramalar, düğme. Cevapsız, düğme. Sesli mesaj, düğme.
Burada size gelen sesli mesajları dinleyebiliyorsunuz ve sesli mesaj gönderebiliyorsunuz.
Bilinmeyen arayanlar iki. Filtrelemeyi yönetin, düğme.
Buraya girdiğinizde ayarlara gidiyorsunuz. Oradan istediğiniz filtre seçeneğini açıp kapatabiliyorsunuz.
Bilinmeyen arayanlar iki, düğme.
Buraya bakalım.
Bilinmeyen arayanlar, bağlamsal menü kap, düzenle, düğme. kırk dört, cevapsız arama, gelen, dört, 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 ayrıntılar.
Aşağı doğru fiske yaptığımız zaman
Çöp sepeti. Bir saat sonra anımsat.
anımsat seçeneği eklenmiş.
Bu gece anımsat. Sil, düğme. Bilinen olarak işaretle, düğme.
Bilinen olarak işaretlersek bu numara sizi aradığında çalıyor.
Sil, düğme.
Sil seçeneğini tıkladığımızda
Sil, uyarı, bu arayan tüm aygıtlarınızdan silinir, İstenmeyen olarak bildirirseniz yazışma telefon numaranızdan şuraya gönderilir, Türk Telekom. Sil, düğme. Sil ve istenmeyen olarak bildir, düğme.
buradan istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Anlatımımız bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.